Şahıslar adına Malatya Milletvekili Sayın Veli AĞBABA. Bir saniye. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Türkmen meselesi konuşuyor. O konuyla ilgili ben birkaç düşüncemi, gözlemimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bu AKP'nin izlemiş olduğu politikalar neticesinde Orta Doğu tam bir kan gölüne döndü. Bundan orada yaşayan, Orta Doğu'da yaşayan herkes bundan etkilendi. Kürtler, Ezidiler, Türkmenler de etkilendi. Tabii daha çok bu Kobani nedeniyle Kürtlerin durumları çok göz önünde serildi. Birçok heyet gitti ve bize yakın olması nedeniyle de Türkiye'nin gündemine çok sıkça geldi. Ben ondan önce maalesef Türkiye'nin gündemine çok gelmeyen, belki tartışılmayan, belki birçoğumuzun, bizim de, ben de dahil Kerkük'e gidinceye kadar farkına olmadığımız bir dramı, yaşanan dramı sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel Başkanımızın talimatıyla Telafer'den kaçan Türkmenlerin durumunu incelemek üzere Kerkük'e gittik. Bizim kadın milletvekillerimiz, burada bulunan Sayın Sena Kaleli, Kadın Kolları Genel Başkanımız, milletvekillerimizle birlikte Kerkük'e gittik. Öncelikle gözlemlerimi size anlatmak istiyorum. Erbil gelişmiş, tam bir petrolün bütün o zenginliğini görmek mümkün. Kerkük'e girişimizi gecenin üçünde silahların eşliğinde Kerkük'e girişimizi petrol kuyularından gelen kokudan anladık. Tabii Kerkük tam bir petrol kenti ama Kerkük'e petrolün zenginliği sinmemiş. Hatta Kerkük'le Erbil'i karşılaştırdığımız zaman Kerkük tam bir virane durumunda. Orada gece yatmadan sabah bir Türkmen okuluna gittik. Türkmen okulundaki çocukların durumlarını gördük. Orada yaşanan halini görünce kendi çocuklarımızı düşündük ve maalesef içimiz burkuldu. Kerkük'teki Türkmenlerin söylediği şey şu. Biz Türkiye hükümetleri orada hapşursa biz burada nezle oluyoruz diyorlar. Türkiye orada nasıl politika izlerse, olumlu izlerse olumlu yönde etkileniyoruz, olumsuz yönde izlerse olumsuz etkileniyoruz diyorlar. Ve son dönemde özellikle bu petrolden dolayı Türkiye'nin orada yaşayan Türkleri, Türkmenleri petrole sattığını ifade ediyorlar Türkmenler. Diyorlar ki AKP bizi petrole sattı, bizi unuttu. Daha önce Saddam bizi asimile ediyordu. Nüfusumuz 3 milyondu. Şimdi düştü 1,5 milyona. Şimdi başkaları asimile ediyor diyor. IŞİD saldırılarıyla birlikte orada Kerkük Kürtlerle bir yakınlaşma olmuş ama oradaki Türkmenlerin durumu içler acısı. Maalesef 1,5 milyon Türkmen orada kan ağlıyor. Ve Erbil'de, Kerkük'te devlete gelmenin yolu maalesef Türkmen kimliğini gizlemek. Türkmen olduğunu söylediği sürece savcı olamıyorsunuz. En okumuş kesim Türkmenler olduğu halde maalesef Türkmenler orada o kimliklerini gizlemek zorunda kalıyorlar. Uzunca yıllar Saddam'ın izlemiş olduğu politikalar neticesinde Kerkük'teki Türkmenler asimile olmuş. Kerkük tam bir Türkmen şehriyken önce Araplaştırılmış, daha sonra da Kürtleştirilmeye başlanmış. Bunu açıkça söylüyorlar ve maalesef hükümet sadece burada petrolden gelen kaynakları, parayı düşündüğü için oradaki Türkmenleri görmezden geliyor. Telafer'den kaçan Türkmenlerin çadırlarını ziyaret ettik. Orada gittiğimiz okulu, biraz önce anlattığım okulda maalesef bir virane ama hala o Türkçe eğitimine devam ettiriyorlar. Sizler burada nasıl Türkçe konuşuyorsanız biz de aynı, bizim gibi konuşuyorlar onlar da. Sizin gibi konuşuyorlar Türkmen çocukları. Bir çadıra gittik. Çadırdaki AKP milletvekillerinin de dikkatine sunuyorum. Belki bu konuda bir çalışma yapılabilir. Belki politika değiştirilebilir. Telafer'den gelen çocuklar, kadınların birçoğu Türkçeyi bilmiyorlar. Niye bilmediklerini sorduğumuz zaman maalesef orada Telafer'de ve farklı bölgelerde asimile edilmişler, Türkçeyi unutmuşlar. Ve bu baskının neticesinde Türkmen kimliği artık ikinci plana itilmeye başlamış. Telafer'deki insanlar IŞİD saldırılarıyla, IŞİD'deki o zulümden kaçanların bir kısmı Şii kimliği nedeniyle Kerkük'e, pardon, Kerbela tarafına gitmişler Şii kimliği nedeniyle, bir kısmı da Kerkük'e gelmişler. Maalesef oradaki Türkmenlerin söylediği şey şu: Kerbela'ya giden Türkmenlerin de Şii kimliğinden dolayı nüfusun azalacağını düşünüyorlar ve Türklerden yardım bekliyorlar. Türklerden bekledikleri, Türkiye'den bekledikleri yardım bir. İkincisi Türkmenlerin orada var olduğunu kabul etmeleri, parayı görmeden Türkmenlerin kimliğini kabul etmelerini istiyorlar. İkincisi orada bütün Sena Hanım burada şahit, bütün çocukların tamamı yalın ayak ve hepsi ağzı gözü yara olmuş biçimde. Bu konuda Türklerden, Türkiye hükümetinden yardım istiyorlar. Bu konuda meclisin tamamının dikkatini çekmek istiyorum ve hem Abidin Paşa'da hem Ankara'daki bütün Türkmenlere Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yardım ediyor. Hem de oraya yardıma gittik. Sizlerden
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Ağbaba.